Herkese merhabalar. Ben İç Mimar Aleyna Sağlam. Bugün size Kapadokya'da yaptığımız evimizden bahsedeceğim. Hadi gelin evimizi detaylıca birlikte gezelim. Bu alan evimizin giriş antre alanı. Burada e, sağ taraftan yukarı kata çıktığımız bir merdivenimiz var. Merdivenin altını ayakkabılık alanı olarak tasarladık ve değerlendirdik. Tam e, ayakkabılığın karşısında da yine portmanto alanı olarak kullandığımız sağ ve sollu olarak iki tane dolabımız bulunuyor. Buradan da yine e, mutfağımıza giriş yapabiliyoruz. Burası evimizin yemek odası. Daha sonrasında salona girerken bir giriş dresuar alanımız bulunuyor ve burası da evimizin salonu. E, salonda ve evin tüm genel zemininde granit kullandık. Granit kullanmamızın sebebi de bu evde yerden ısıtma sistemi olması. Yerden ısıtma sistemlerinin kullanıldığı evlerde en doğru zemin seçimleri granitler, mermerler aslında doğal taşlardır. Daha sonrasında burada e, T V ünitemiz var. T V ünitesinde bookmatch mermer ve e, meşe kaplama detayları kullandık. E, koltuklarımızda kullandığımız füme renklerini aynı şekilde T V ünitesinde de devam ettirerek bir bütünlük sağlamış olduk. Burada ünitemizde yine depolama alanı olarak müşterilerimizin kullanabileceği çekmeceler ve yine dolaplar var. Sonrasında e, tavanda ise bu salonun e, dinamizmine uygun bir tavan tasarımı yaptık. E, koltuklar salonumuz için özel olarak üretildi. Ölçülerine ve e, tüm dokulara uygun olarak çalışma yaptık burada. E, koltuklarımız da özel olarak müşterimiz için tasarlandı. E, bu salon aslında çok iyi ışık alan bir salon. Çünkü L şeklinde konumlandırılmış E, boydan boya pencerelerimiz var. Sonrasında salonumuzda bir e, küçük balkon alanı da var ve burada da yine pencereler devam ettiği için salon gerçekten oldukça fazla şekilde ışık alıyor. Burası da evimizin mutfak alanı. Mutfağımıza hem salondan hem de antreden girişimiz var. Müşterimiz görüşmelerimiz esnasında mutfakta fazlaca depolama alanı istediğinden bahsetmişti. Biz de bu yüzden tavana kadar dolap kullanmaktan yana olduk. E, sonrasında burada bulaşık makinesini ankastre tercih ettik. Dolaplarda herhangi bir kulp detayı veya hareket olmadığı için e, yekpare düz devam eden kendinden kulplu kapaklar kullandık ve bulaşık makinesini de gizleyerek burada görüntüyü, bütünlüğü tamamlamış olduk. Sonrasında köşede mekanizma sistemlerinden istemediğinden bahsetmişti müşterimiz. Biz de köşeleri çekmece olarak değerlendirdik. Bu şekilde. Daha sonrasında burada diğer köşede de buzdolabının hemen yanında büyükçe bir kiler alanı kullandık. Şu şekilde L olarak devam eden büyükçe bir kiler alanımız var. Kiler alanının hemen karşısında da bir kahve köşemiz bulunuyor. Burada müşterimizin küçük ev aletlerini ve yine kahve için gerekli olan fincanları ve diğer malzemeleri ve ankastre sistemlerimiz bulunuyor. Ankastre fırınımız, mikrodalgamız. Mutfağımızda yekpare görüntünün bozulmaması adına porselen tercih ettik. Porselenimizin seçimini yaparken de kullandığımız renklerin ve aslında kapak modelinin özelliklerine bağlı olarak bir seçim yaptık. Kapaklarımız oldukça sade, kendinden kulplu ve herhangi bir hareket yok kapaklarda. Hareket olmadığı için de biz bu hareketi porselen seçiminde kullandık ve yoğun damarlı bir model tercih ettik. Sonrasında e, son olarak mutfağımızda artık salonu ve e, mutfağı birbirine bağlayan, buradaki bağlantıyı koparmayan bir adamız bulunuyor. Adanın altında depolama alanı olarak kullanarak verimli bir hale getirmiş olduk. Burası da evimizin yemek odası. Burada sekiz kişilik bir yemek masası ve konsolumuz bulunuyor. Daha sonrasında bu koridordan iki tane odamıza geçiş yapıyoruz. Burası evimizin genç odası ve misafir yatak odası. Burada da genel banyomuz bulunuyor. Şimdi de evimizin üst katına çıkacağız. Hadi gelin birlikte üst katı gezelim.
Şimdi üst kat yaşam alanındayız. Burada müşterimizin yatak odası, giyinme odası ve ebeveyn banyosu bulunuyor. Aynı zamanda da mini bir mutfak alanımız var. Bu alanda evde çamaşır odamız bulunmadığı için bir de gömme dolap tasarladık. Ve bu gömme dolabın içerisinde de çamaşır makinesi, kurutma makinesi, yine aynı şekilde yan tarafta da deterjanlarını, ütüsünü, çamaşır askılarını koyabileceği alanlar var. Devamında burada bir terasımız bulunuyor. Burayı aslında kış bahçesi konseptinde tasarladık. Ve bu e, kış bahçesini kullanırken müşterilerimiz alt kattaki e, mutfağa inip çıkmak zor olacağı için burada da mini bir mutfak alanı tasarladık. Mutfakta daha sade ve dingin renkler kullanmaya özen gösterdik. Burada e, tasarlamış olduğumuz gömme dolabın renkleriyle bir bütün olacak şekilde zemin renklerimizle, duvar renklerimizle bir bütün olarak tasarladık. Burası çatı katı ve buranın tavanı da eğimli bir tavan. Burada biz tavan tasarımı yaparken iç mekanda kullandığımız renkleri tavana da taşımaya özen gösterdik. Yapmış olduğumuz çıta tasarımında da çıtaların üstünde yine duvarda kullandığımız rengi devam ettirdik. Bu alan müşterimizin tamamen ebeveyn yatak odası alanı. Bu yatak odası da aynı şekilde yine eğimli bir tavana sahipti. Biz de e, uç kısmında bulunan alanı giyinme odası olarak tasarladık. Ve buranın tasarımını yaparken de tavana kadar dolaplar oluşturup e, buradaki eğimden şöyle yararlandık aslında. Başları askılıklar olarak tasarlayıp devamında kısa kalan, daha e, kotun düştüğü yerleri de raf olarak düzenledik. Sonrasında ortaya bir e, ada alanı tasarladık. Bu adada da müşterimizin yine aksesuarlarını, değerli eşyalarını kullanabileceği şekilde çekmecelerle ve üstünü cam bir aksamla devam ettirdik. Yatak başını tasarlarken de müşterimizin eski evinde bulunan e, baza ve başlığı vardı. Bunu çok sevdiğini ve tekrar yeni evde de kullanmaya devam etmek istediğinden bahsetti. Biz de aslında onun renklerinden ve e, tasarımından yola çıkarak burada da aynı bütünlüğü devam ettirdik. Bu odamızda çok fazla pencere olmadığı için ışık ve yansımadan yararlanamıyorduk ve biz de duvarda ayna kullanarak ışık ve yansımayı daha da destekleyici hale getirmeye çalıştık. Burada kullandığımız yatak başı panelinde baza ve başlığımıza uygun olarak bir devamlılık sağladık. Buradaki paneller sağ ve sol en baştaki paneller meşe kaplama. Ortada da leke tutmaz kadife kullandık yarmalı bir başlık olarak. Devamında da komodinlerde aynı şekilde meşe kaplamayı e, tamamen devam ettirdik. Orta kısım leke, üstü de kaplama olarak böyle bir tasarım yaptık.
Şimdi bu alanda da bir dinlenme koltuğu konumlandırdık ve dinlenme koltuğumuzun yanında da bir sehpamız var. Sehpayı komodinlerle ve adamızla aynı renkte olacak şekilde tasarladık. Bu köşeyi de makyaj masası alanı olarak değerlendirdik. Her iki tarafta da giyinme odasının girişinde sağ ve solda çıta içerisinde duvar kağıtları kullandık. Duvar kağıtlarını da dinlenme alanımızla ve makyaj masası alanımızla uyumlu olacak şekilde seçtik. Şimdi sırada size heyecanla göstermek istediğim ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyosunu tasarlarken müşterimizin özel olarak istediği mavi ve lacivert tonlarını kullandık ve gri ile de bir kombinasyon oluşturduk. Vitrifiye gruplarında e, mavileri tercih ettik. Granitlerde de mavi ve kahverengi tonlarını kullandık. Devamında duşakabin kısmına geldiğimizde ise duşakabinin içerisinde vitranın panelini kullandık ve şampuanlarını, kremlerini kullanabilmeleri için duvara gömülü olarak nişler tasarladık. Sonrasında klozetimizin üstünde şu şekilde boş bir alan vardı. Bu alanı da dolap olarak değerlendirip müşterimizin depolama alanı ihtiyacını da çözmüş olduk. Ve Kapadokya projemizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.